Bugün nasıl oluyor da bazı kişiler ve işletmeler çok daha başarılı olabiliyorken bazıları tam tersine başarılı olamıyorlar ve bundan dolayı bazıları çok daha az kazanırken bazıları çok daha fazla kazanabiliyorlar. Bunu size 5 formülle anlatmak istiyorum. Eğer bu formüllere gerçekten sadık kalırsanız siz de internette gayet güzel ve gayet karlı işler başarabilirsiniz. Gelin şimdi bu etkisi ispatlanmış internet başarı formüllerini birlikte inceleyelim. 1. Daha çok kazananlar internette müşterilerinin onlara gelmelerini kesinlikle beklemiyorlar. Arkadaşlar, en sık gördüğüm hatalardan biri zamanının tamamını yapılan işlere emek verilmesi, sürekli yapılan işlerin daha iyi yapılabilmesine çaba sarf edilmesidir. Tabii ki bu çok önemli ve çok kıymetli, fakat sadece yaptığınız işi geliştirerek ya da yaptığınız işi düşünerek başka bir adım atmıyorsanız, özellikle dijital pazarlama noktasında, özellikle müşterinize o işi gösterme noktasında adımlar atmıyorsanız emin olun ki dünyanın en iyi buluşunu da yapsanız, dünyanın en iyi ürününü de satsanız, dünyadaki en kaliteli hizmeti de veriyor olsanız istediğiniz sonuçları alamayabilirsiniz. Tabii ki de yapılan işleri geliştirmek çok kıymetli. Fakat sadece yapılan işler üzerinde düşünüldüğünde, sadece yapılan işler geliştirilmeye çalıştığı için reklam pazarlama noktasında kişiler ve işletme sahiplerinin kendilerini çok fazla geliştirmek istemediklerinden dolayı bir türlü istedikleri büyümeyi gerçekleştiremediklerini görüyorum. Bu formül o kadar önemli bir formül ki kesinlikle ama kesinlikle müşterilerinize gideceğiniz sistemleri oluşturmalısınız. Eğer bir sosyal medya hesabı kurup bir internet sitesi, bir e-ticaret sitesi veya herhangi bir web sitesi kurup müşterilerinizin size gelmesini bekliyorsanız, hatta realde bir dükkan kurup bile müşterilerinizin size gelmesini bekliyorsanız emin olun çok büyük sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Zaten batan, büyüyemeyen, yeni müşteri sayılarına istediği kadar ulaşamayan, karlılıklarını arttıramayan firmalara bakacak olursanız o firmaların %90'ının müşterilerine gitmedikleri, müşterilerinin gelmelerini sadece beklediklerini göreceksiniz. 2. Daha çok kazananlar müşterilerinin onlara gelmeleri için pazarlama sistemleri oluşturuyorlar. Yani birinci maddemizde olayın farkına vardık. İkinci maddemizde de çok daha fazla müşterinin bize gelmesi için pazarlama sistemleri oluşturmayı öğreniyoruz. Peki bu ne demek? Siz sosyal medyada, mesela Instagram'da, Facebook'ta sadece gönderi yayınlayarak, gönderi paylaşarak, sadece video paylaşımları yaparak, sadece story paylaşarak, altını çizmek istediğim nokta sadece rakiplerinizin yaptıklarının aynısını, aynılarını yaparak farklı sonuçlar almayı beklememelisiniz. Çünkü internette özellikle başaran kişiler, başaran işletmeler ve daha fazla kazanan işletmeler müşterilerinin onlara gelecekleri sistemleri, pazarlama sistemlerini oluşturuyorlar. Bunun adı etkili reklamlara çıkabilmek, bunun adı müşteri listeleri oluşturabilmek, bunun adı potansiyel müşteri adaylarınızı düşük maliyetlerle, düşük ödemelerle ve düşük reklam harcamalarıyla bulabilmek. Yani ürünlerinizi ve hizmetlerinizi onlara tanıtabilmekten ve gösterebilmekten geçiyor. Yaptığınız işlerle gerçekten çok fazla ilgilenecek müşterilerinizin size gelmesini sağlayacak dijital pazarlama sistemleri oluşturduğunuzda zaten kazancınız da ciddi anlamda artmaya başlayacak ve işin güzel tarafı şu: rakiplerinizin neredeyse 10'da 9'unun bu pazarlama sistemlerine sahip olmadığını göreceğiniz için siz adım attığınızda daha fazla kazanan taraf siz olacaksınız ve rakipleriniz de belli bir zaman sonra geçebileceksiniz. 3. Daha çok kazananlar müşteri bulma sanatının en önemli çözülmesi gereken şey olduğunun bilincindeler. Süper bir iş kurdunuz. O kadar özendiniz ki dünyada ya da daha ufaltalım ülkemizde sizin kadar o işe emek vermiş, sizin kadar o işi güzel yapan, kaliteli yapan çok az sayıda insan var. Ama tek düşündüğünüz şey işinizi geliştirmek, ürününüzü geliştirmek, hizmetinizi geliştirmek. Bunun dışında hiçbir şeyi düşünmediğinizi varsayalım. Arkadaşlar, yaptığınız iş, sattığınız ürün, verdiğiniz hizmete odaklandığınız kadar müşteri bulma sanatına da odaklanmanız gerekiyor. Eğer buna odaklanmazsanız dediğim gibi istediğiniz kadar iyi bir ürün veya istediğiniz kadar kaliteli bir ürün satın ama gün sonunda, ay sonunda istediğiniz satış sayılarına erişemeyebilirsiniz. Buradaki yapılan hata, insanlar yapılan işi ne kadar kaliteli yaparsam bir o kadar insan da beni tercih eder zannediyorlar. Eskiden böyleydi gerçekten ama şu an günümüzde her yapılan işin en az 100 tane muadili olduğu için ve çok fazla rakiple olduğu için insanlar reklamlarda gördükleri, sosyal medyada gördükleri daha etkili tanıtılan işlere, ürünlere, hizmetlere direkt kayıyorlar. Yani onları satın alıyorlar. Peki bu ne demek oluyor? Müşteri bulma sanatını öğrendiğinizde zaten yaptığınız işi de kaliteli yapıyorsanız müşterileriniz sizi bulmaya başlayacaktır. Yani siz müşteri bulma sanatını ve müşteri bulma sistemlerini öğrendiğinizde çok daha fazla yeni müşterilerinize ulaşabileceksiniz. 4. Daha çok kazananlar hayalini kurdukları müşterilerinin nerede toplandıklarını buluyorlar. Bu da çok kıymetli bir formül. Çünkü yaptığınız iş gerçekten çok güzel olabilir, çok kaliteli olabilir ama bu hizmetlerinize daha çok ihtiyaç duyacak olan müşterilerinizin nerede saklandıklarını da bulmalısınız. Eğer bulamazsanız istediğiniz seviyede satışlar oluşturamayabilirsiniz. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Günlük hayatımızdan bir örnek olsun bu. Balık yakalamaya gittiniz diyelim. Siz Dümdüz bir balıkçıysanız oltanızı aldınız, denize attınız ve ya nasip dediniz. Oltanıza balık gelir mi, gelmez mi? Bunun hiç de bilincinde değilsiniz diye düşünelim. Bir de tam tersi senaryoyu düşünelim. Denize bir sandalla açıldınız ya da bir tekneyle açıldınız ve teknenizde su altındaki canlıları gösteren bir kameranız var. Onun yardımıyla balıkların nerede olduklarını buluyorsunuz ve oraya oltanızı atıyorsunuz. Sizce hangisinde çok daha fazla balık yakalarsınız? İşte müşterilerinin nerede olduğunu, nerede toplandıklarını bulan kişiler ve işletmeler de bu şekilde daha fazla müşteri kazanıyorlar. Öbür türlü sadece yapılan işi düşünüp müşterileriyle ilgilenmeyenler, müşterilerinin nerede daha çok toplandıklarını bilmeyenler, müşterilerini bulma sanatını öğrenmeyenler ve müşterilerinin onlara gelmelerini sağlayacak dijital pazarlama sistemlerini kurmayanlar, emin olabilirsiniz ki çoğu zaman elleri boş bir şekilde eve geri dönüyorlar. Daha çok kazananlar ise müşteri adaylarının dikkatlerini üzerlerine çekebilme konusunda hızla ustalaşıyorlar. Buna biz pazarlama dünyasında kancalar diyoruz. O kadar fazla story paylaşılıyor, o kadar fazla gönderi paylaşılıyor ki herkesin zaman tünelinde ortalama olarak herkesin 200 tane arkadaşın olduğunu ve diğer sayfaları da takip ettiklerini düşünecek olursanız zaman tünellerinde o kadar fazla yeni gönderi görüyorlar ki o gönderilerin arasından ve hikayelerin arasından sizin müşteri adaylarınızın dikkatlerini üzerinize çekebilme konusunda çok fazla ustalaşmalısınız ki müşteri adaylarınız zaman tünellerinde gezinirken sizin paylaştığınız gönderileri ve hikayelerinizi gördüklerinde bir dakika burada benimle alakalı bir şey var demelerini sağlamalısınız. Bu konuda ustalaştıkça daha fazla müşteri kazanacaksınız. Çünkü insanların dikkat seviyeleri şu an bilimsel olarak açıklanmış 6 saniye ve bu 6 saniye içerisine girebilmek gerçekten hiç kolay bir iş değil. Fakat siz dikkatleri üzerinize çekme konusunda ustalaşırsanız dediğim gibi çok fazla yeni müşteriniz olur ve çok fazla insan sizin yaptıklarınızı, sizin sattıklarınızı ve sizin verdiğiniz hizmetleri yakından takip ederler. 5. Daha çok kazananlar çoğu zaman müşterilerinin hayır diyemeyecekleri bir teklifi onlara sunuyorlar. Çok güzel bir iş yaptınız, bir hizmet hazırladınız veya çok güzel bir ürün ürettiniz diyelim. Müşterilerinizin de bu ürünlerinizi ve hizmetlerinizi önceki 4 maddede anlattığım formülleri uygulayarak müşterilerinizle ürünlerinizi ve hizmetlerinizi buluşturunuz. Fakat istediğiniz dönüşümleri, istediğiniz satışları, istediğiniz yeni müşteri sayılarına erişemiyorsanız ilk bakmanız gereken yer müşterilerinize sunduğunuz teklifler olmalıdır. Yani müşterilerinize hayır diyemeyecekleri bir teklif mi sundunuz, yoksa onlara sıradan hemen hemen herkesin yaptığı gibi bir teklif mi sundunuz? Yani bu ürün 100 TL, bu ürün 250 TL, bu ürünüm ise 1000 TL. Bu şekilde mi yapıyorsunuz, yoksa müşteri adaylarınızın hayır diyemeyecekleri ve geri çeviremeyecekleri eşsiz bir teklif mi oluşturuyorsunuz? Buna detaylıca bakmanızı tavsiye ederim. Çünkü gördüğüm çoğu kişinin yaptığı iş ortalama olarak güzel. Fakat bazı kişiler ve işletmeler müşteri bulma konusunda eksik de olsalar güzel sonuçlar alabiliyorlar. Fakat müşterilerinizin hayır diyemeyeceği teklifleri verebilme konusu o kadar derin bir konu ki zaten fiyatını yazdım hocam, bu teklif değil mi diye soranlara hayır arkadaşlar, kesinlikle bu yaptığınız teklif değil. Teklif verme konusu çok ama çok kritik bir konu ve bunu öğrendiğinizde neden daha önceden yapmadım diye düşüneceğinize emin olabilirsiniz diye cevap veriyorum. Bu haftaki bölümümüzde daha çok kazananların neyi farklı yaparak başarılı olabildiklerini ve daha az kazananların hangi konulardaki eksikliklerinden dolayı başarısız olduklarını en kritik olarak gördüğüm 5 formülle sizlerle paylaşmak istedim. Eğer anlattığım 5 maddeye gereken özeni ve önemi gösterirseniz siz de çok daha fazla kazandığınızı göreceksiniz. Eğer nasıl daha fazla yeni müşteriler kazanabileceğinizi, nasıl sizin adınıza sizsiz çalışabilecek satış sistemlerini kurabileceğinizi öğrenmek ve daha fazla kazanmak istiyorsanız eğitim destek hattımıza WhatsApp'tan 0532 131 57 37 numaramızla ulaş ve dijital pazarlama eğitimimle alakalı detaylı bilgi al. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Her zaman hoşça kalmanız ve çokça kazanmanız dileğimle. Eyvallah.